Değerli takipçiler, bunlar yıl boyunca kuşlara haşladığım yumurtaların kabukları. Bunları iki şekilde değerlendireceğiz. Biraz sonra robottan çekilecek. Robottan çekilmeyenler, özellikle domates bitkilerinin diplerinde bir hastalık oluyor, çiçek çürüğü diye. Onun dibine konulduğunda çiçek çürüğünü kurtarıyor. Ve domateslerimiz sağlıklı bir şekilde büyüyor. Çektikten sonra devam edeceğiz. Robota koydum, çekeceğim birazdan. Çektikten sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Tabii böyle tozu çıkıyor. Evde hanımdan dayak yemem derseniz yapın. Bunu ne yapıyoruz? Alıyoruz arkadaşlar. Ee, her gün yaptığımız yumurta mamasına bir kaşık, iki kaşık böyle koyuyoruz. Niçin? Çünkü yumurtalarımız daha sağlıklı çıkıyor. Kalsiyumunu kendimiz ayarlamış oluyoruz. Yumurtalarda kırıklık, eziklik olmaz. Teşekkür ediyorum.